Burada bir word var ve word e, alfabe olarak A ve C sembollerinden oluşan e, bir alfabenin elemanlarını kullanıyor. İşte word'ün eleman uzunluğu ikiden büyük, ikiden küçükleri çözmüştüm bir önceki soruda. Ve bunu tanımlayan yine e, sonlu makine. Sonlu makine çizeceğim. E, şimdi burada e, bir e, dediğim gibi e, bu kadar kolay bir soru sınavda çıkmaz ama mesela e, kafanızdan eğer bunu düşünemiyorsanız ki işlem hatası yapmaya e, bayağı yatkınız hepimiz. O yüzden önce bir bu şekilde e, hani bu e, bu language hangi stringleri içerebiliyor diye e, bir yazın. Hani mesela hepsini yazamazsınız çünkü bu sonlu bir makine değil. Zaten isteseniz de yazamazsınız ama birkaç e, tüyo almak için. Mesela A A olabilir mi? Olabilir. İki elemanlı A A. İşte A C olabilir mi? Olabilir. C A olabilir mi? Olabilir. C C olabilir mi? Olabilir. İşte A A olabilir mi? Evet olabilir. İşte üç nokta deyip kapattım. Tamam. Şimdi durum e, diyagramına geçiyorum. Durum geçişi diyagramına. Bu başlangıç adresim A. Şimdi bunu ne diye düşünmüştük? E, buranın uzunluğu aslında sıfır diye. Yani kafanızda e, tutun. Bu kağıdı siz yazmayın ama ben yazıyorum. Bu buradaki kelimeler sıfır uzunluklu gibi düşünün. E, burada A ya da C gel. A ya da C geldi ve B'ye geçtik. Burası neydi? String uzunluğu bir olanlar. C'ye geldik. A ve C. Benden ne istiyor? ikiden büyük olanlar istiyor. iki ve ikiden büyük olanlar istiyor. Pardon. Şu anda ikiye ulaştık. Bu final durumum olabilir. Makine buradan çıkabilir. Makine buradan çıkarsa e, o input string'i gerçekten de o language'in içindedir diyeceğiz. Ve bu doğru olacak. E, şimdi ne olacak? ikiden büyükler için ne olacak peki? Gene şöyle bir A ve C girdileri geldi. D'ye geldi. ikiden büyükleri kabul ediyor mu? Kabul ediyor. Ve cevabımız bu. Değil. Gene sık yapılan hata. Burada D'nin A ve C e, inputları için, girdileri için yani ne yaptığını bilmiyor, bilmeden bırakamazsınız. Bunu da göstermek zorundasınız. A ve C istediği kadar gelebilir. Çünkü ben ikiden büyüklere bakıyorum. ikiden büyüklere bakıyorum. Tamam, sorumuzun cevabı bu. Peki bunu şöyle yazamaz mıydım? İşte aynısını bir daha yazacağım. Burayı hızlandırırım muhtemelen. A, A, C. İşte şunu sildim ya. B'ye geldi. A, C. İşte böyle yapmışız. Yukarıdan bakıyorum şu anda. C geldi. A ve C geldiğinde D'ye geldi. Bir tane daha götürdüm. Bir durum daha ekledim. Burası E, A ve C. Bu da doğru sonuç, bu da doğru sonuç. Neden doğru sonuç? E, baktığımız zaman bu mesela diyelim ki e, bir, iki, üç, dört. dört uzunluklu stringleri e, kabul edebiliyor. dört uzunluklu stringler biz kabul ediyor muyuz? ikiden büyük mü? Evet, kabul ediyoruz. Bu da doğru cevap, bu da doğru cevap. Evet. Ama e, işte burada da başka bir soru tarzı. Yani bunu önlemek için işte minimal.
Minimal e, diyeceğiz. Minimal D F. Yani soru mesela bize şunu verecek, alttakini. Bunu minimalleştirmemizi isteyecek. Yani burada fazladan state kullandık. Fazladan durum kullandık. Bu istediğimiz bir şey değil. Hani e, amacımız burada kağıt üzerinde hızlı işlem yapmak ve hani optimize bir şey yapmaya çalışıyoruz. E, o yüzden mesela bazı sorularda, önümüzdeki çözeceğim sorularda bunu buna e, minimize etmemi isteyeceğim.